İkini niye çaldın lan?
Aleyküm.
Selamlar gençler, ben AVCENSS. Bugün sizlerle Goose Goose Duck'ın yeni bir bölümüyle
Balanga.
Başlayalım arkadaşlar.
karşınızdayım. Hadi başlıyoruz.
Hadi
Balanga dinleyelim mi?
Gençler bir hazır verin. Kim hazır vermedi?
başlatalım.
Vegas hazır versene kardeş.
İkini niye çaldın?
Başladık. Başla başla, al sana başladık kral. Yani bizde yanlış olmaz. Efes. Efes.
Heh.
Amınam gel.
Gel.
Geliyorum.
Abone oldunuz mu lan bana?
Ben oldum.
Efes nesin kanka?
Dur sen git. Git.
Oğuz gitsene.
Git.
Oğuz gitsene.
Git.
Git lan.
Git. Git.
Git lan.
Tamam lan.
Tamam gel.
Nesin kanka?
Aynı anda söyleyeceğiz ama, tamam mı?
Nesin? Kanunsuz.
üç. Astral.
Harbi mi? Güzel.
Hatta bak kanıtlayayım mı? Gel.
Kanıtla geç. Geç oraya.
Ee, sen git orada bir şey verme.
Oraya geç. Ben burada. Benim canım kanalım. Haydi bakalım. Ne dedim lan?
Benim canım kanalın haydi bakalım dedim.
Tamam. Gel beraber dolanak. Ah! Aha!
O vallahi bastım, vallahi bastım. <laughs> Ora çok karışıktı. Bir sürü kişi vardı. Ben orada e, av kendisi söyleyebilirim.
Tamam yeter bu kadar.
Kimdi o öldüren?
Kanka oradan. <laughs>
Kanadalıydı.
Kim Kanadalıydı lan? Lan adam geldiğimizde yerde yatıyordu, orada dört kişiydiniz siz.
Bir şey gören var mı peki?
Ben de ben görmedim.
Efes kesti.
Ben de görmedim.
Efes kesti diyorsun.
Ge- geç amına koyayım.
Kim o Efes kesti? Ki- O kim?
Efes kanka ilk buluştuğumuz yere gelsene bir. İlk
Efes kesti.
Tamam.
buluştuğumuz yere gel.
Lan ben nerede?
Oğlum adam ne alaka? Ben ne? Oğlum bana kim oy veriyor lan? Siz ne ayaksınız lan?
Avengers katil.
Ne alaka oğlum?
Random info. Heh, gel.
Kanka bak ben hakkımı kullandım. Orada elemanlar üç dört kişiydi. Dedim bunlardan biri kesin katildir. Tamam mı? Gittim kestim abi. Pişman değilim.
İyi yapmışsın.
Aklım hala yapamadıklarımda.
<laughs> Öyleyse şimdi ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka bende yok yani.
Tamam, sizden info alalım o zaman beyler, bir gelin. Nesiniz?
Nesin lan?
Nesin? Nesin?
Nesin lan?
Nesin?
Bak, bak keserim ha.
Katilleri öldürürsen söylemem.
Nesin? Nesin?
Bak keserim ha.
Nesin? Nesin?
Kovalamayın.
Nesin?
Bak keserim ha.
Ben kovalamam seni. Nesin? Nesin? Tamam, biz safe rolleriz vallahi bak ya.
Keserim ha.
Tamam, rolün ne? Rolün ne?
Tamam.
Kanka ben şerifim.
Aynı anda söyleyeceğiz.
Sen nesin?
Ben kanunsuzum.
Şu, şu an söylemem lazım.
Ben şerifim. Bu eleman da kanunsuz. Sen nesin?
Söylemem.
Abi söylemiyor. Çocuğa bak.
Ee, plazada buldum. Oğuz'un yanında en son beyaz vardı.
Plaza.
Snipe vardı.
İzci safe.
Kanka bak ben şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, aa dur lan. Önceki elde bu beyazı attılar.
Lan beyaz geçen el önümde kesti diyorum. Beyaz diyorum, beyaz diyorum, sesim gelmiyormuş benim.
Tamam kanka asın beyaz o zaman, beyaz kesti zaten bak.
Beyaz. Beyaz beyaz geçen el
Beyler beyaz.
Biz Gölgeli Işık Kulübesi'nin oradaydık.
önümde kesti ya benim.
Beyaz o, o taraftan geldi.
Oğuz zaten beyazla birlikte.
Asın abi beyazı.
Zaten beyaz beyaz silsin az silsin.
Beyaz asın abi.
Ben en son şeye girdim. Ben en son A acile girdim.
Beyazı ben keserken görmedim.
Beyaz beyaz.
Beyaz katil abi, asın beyazı.
Ben kesmedim ne?
Tamam, asalım beyazı.
Beyler YouTube kanalıma bir abone olun ya.
Kanka şekil değiştiren falan yok, sensin.
Ben fabrikadaydım.
Beyaz kesti beyaz. Hadi bakayım.
Tamam, ben de ben değilmiş tamam.
Lan beyaz elmas, ben sana demiyorum, adamın sikini beyaz. <laughs> Aa ne oldu? Abi işte biliyoruz ya. Abi işte biliyoruz. İzci gelsene lan. İzci gel. İzci nesin? Oğlum bak söyle, katil sen de söyle bak.
He, he, helyumum.
Helyum ne lan?
Yok, he neydi la? Bilim, unuttum ya. He, H ile mi başlıyordu? Neyle başlıyordu?
He, neyi H'si lan? H ile başlayan bir şey yok ki.
E, etra, etrafındaki e, şey sayılarını görüyorum.
Şimdi bilmiyorum. Söylüyordu.
Kanka izci katil. İzci katil. İzci katil.
Bab, baba Kanadalı diyor, ben Kanadalıyım.
İzciyi kesin. İzciyi kesin.
Profesyonel katil var, ben raportlamadım.
<laughs> Abi yalana bak. Abi yalana bakar
Alo.
Yalan yalan
mısın?
Baba
Yalana
yalan yalan.
Vinga Kanadalıydı.
bakar mısın?
Baba Vinga Kanadalıydı. Baba Vinga
Evet evet.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye
Kanadalıydı.
İzciyi asın.
ben söyleyeceğim.
İzciyi asın.
Bir de bir de gözümüzün önünde, önünde kes.
İzci ve rolünü sordum. Dedi ki ben helyumum dedi. Helyum diye bir rol yok dedim. İşte H ile başlayan bir rol dedi.
Hayır, etra- etrafındaki etrafındaki ruh, ruh sayılarını görüyorum.
Ondan sonra ben bunun katil olduğunu, ben bunun katil olduğunu anladım. Bu plazada çeşme şeysi var ya, gitti orada babayın kay kesti.
Baba Vinga Kanadalıydı izliyor.
Asın abi şunu.
O medium kanka.
Etrafındaki ruh,
İzciyi asın.
Çok konuşma
O medium.
Baba Vinga
lan.
etrafındaki ruh
Kanadalı.
Asın şunu ya.
sayılarını görüyorum.
Asın şunu ya.
Medium benim bir kere.
Yeşil as yeşil as.
Asın abi şunu ya.
Kanadalıydı çünkü adam.
Ne oldu?
Bana veren kim peki?
Şiştin mi izci?
Vermiş.
Evet Kanadalıydı, evet Kanadalıydı. Baba ben
Adam giderken son bir kill alayım öyle gideyim dedi lan.
Belki.
Bu kadar abi işte.
Kanka kolaydı bu arada.
Gençler görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.